Bu Merkür Retrosu ile birlikte piyasaların biraz daha geri çekileceğini, bu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte böyle bir şey söz konusu mu?
Yani ben 2025 yıl sonuna kadar erken seçim olma olasılığının çok yüksek olduğunu görüyorum. Ama
Özellikle 13 Ağustos'ta gökyüzünde duyulacak o sesler ve görüntüler, öyle bir kehanet var. Astroloji bize bu konuda neler söylüyor? Özgür Özel'le ilgili dokunulmazlığıyla ilgili meclise sunulan bir fezleke var. Bunun için bize astroloji neler söylüyor, neler öngörüyorsun? CHP'ye kayyum atanacak mı? Son dönemlerin en merak edilen sorusu bu herhalde. Ya da atanacaksa ne zaman olacak?
İkizler, Terazi ve Kova burçları güçlü olacak.
2000 ve sonrası sigorta girişi olanlar da kademeli emeklilik diye bir tasarı paylaşılması isteniyor. Onlar da böyle bir hak talep ediyorlar.
Evet.
Bununla ilgili astroloji bize ne söylüyor? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Selam, hoş geldin sevgili izleyici ve takipçilerim. Hemen konuya gireceğim Melda bugün çünkü konular çok fazla. Son dönemde hepimizin biraz şikayet ettiği konulardan biri sıcaklar, yanıyoruz ama diğer taraftan da ülke olarak da yanıyoruz. Sanırım biz seninle Mayıs'ta yaptığımız yayında yangınlardan bahsetmiştik.
Evet.
Bu yangınlar devam edecek mi? Birinci sorum, ne zamana kadar devam edecek?
Eylül ayına kadar devam edebilir.
Hı hı.
Maalesef aslında Mayıs ayında da uyarmıştık. Piknik yaptığınız alanlarda dikkat edin, söndürün. Çünkü bireysel çıkan yangınlar da var. İşte elektrik kontağından çıktığını söyleyenler var.
Hı hı.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Ormanlarımız çok kıymetli, ülke toprağımız çok kıymetli.
Hı hı.
Orada yaşayan birçok canlı var ama Eylül'e kadar devam edecek gibi gözüküyor.
Peki sence gerçekten bireysel olarak çıkan yangınlar mı var yoksa çıkarılan yangınlar mı var?
Tutuklanan kişiler de var bununla alakalı.
Hı hı.
Çünkü ben takip ediyorum arka planda da gündemi. Tutuklanan kişiler de var. Yani vatan hainliğinden hiçbir farkı yok benim gözümde. Toprak yakmak yani.
Yani sadece toprak da değil çünkü orada yanan bir sürü ağaç, içerisindeki bir sürü canlılar, kanunun, yasanın adı her neyse artık geri çekileceğine dair umudum var ya da işlemeyeceğine dair bir şekilde bilmiyorum. Yani ya da belki buna inanmak istiyorum. Çünkü arada seninle de konuşuyoruz. Zeytinin önemini hepimiz biliyoruz.
Evet.
Zeytinin bir ülke için ve aynı zamanda da astrolojik olarak aslında bir ülkenin ayakta kalmasını, kuraklığın önüne geçecek yegane en önemli faktörlerden birisi de zeytin ağacı. Şimdi konuyla ilgili astroloji ne düşünüyor?
Şimdi zeytin astrolojide de kadim ilme göre de çok kıymetli ve çok dayanıklı bir ağaç.
Hı hı. Evet.
Yani her türlü zorluğa karşı, hatta yağmur yağmasa bile ayakta kalabiliyorlar. Her türlü depreme karşı, fırtınaya karşı son derece dayanıklı ağaçlar.
Ve önümüzdeki süreçte kıtlık olabileceğini biz öngörüyoruz ve zeytin ağaçları olan ülkeler ayakta kalacak. O kadar kıymetli ki zeytin.
Hı hı.
Keza iklim kanunu da zaten birbiriyle paralel çalışıyor aslında.
Hı hı.
O yüzden zaten Atatürk bunları öngörmüş de kanun olarak getirmiş. Ben inanıyorum ki en kısa sürede buradan vazgeçilecektir, dönülecektir. İnanmak istiyorum.
Astrolojik olarak destekliyor mu peki? Bir ikinci olarak da hani bu kadar biliniyorken bizi birileri kıtlığa doğru mu sürüklüyor?
Evet. Ya öyle dememek lazım açıkçası.
Çünkü Hı hı.
Çünkü hani bazen bilinçsiz de yapılabiliyor bazı şeyler veya arka planda biz bilmiyoruz neyi neden yaptıklarını da.
Hı hı.
Belki hayrımıza da olabilir bu durum, onu da bilmiyoruz ama hiçbir ağacın sökülmesini ya da işte maden çıkarılması için yerinden oynatılmasını, ki ağaç çok kıymetli, Atatürk için de çok kıymetliymiş, bir binayı yapmak için bile ağacı kaydırmış yerinden yani.
Olan her şey mutlaka hayrımıza zaten. Evet.
Dolayısıyla hani gerçekten ağaçlarımız çok kıymetli ve 300 yıllık, 500 yıllık zeytin ağaçlarımız var. Kıymetini bilmemiz gerekiyor açıkçası. Şey gibi, astrolojik olarak böyle karanlık bir tünelden geçiyormuş gibiyiz şu an açıkçası.
Hı hı.
Önümüzü göremediğimiz bir karanlık tünelden.
Hı hı.
Özgürleşmek için sınırlandırıldığımız dönemler bunlar aslında ama eninde sonunda özgürleşeceğiz. Her şey çok daha iyiye gidecek.
Anladım. Peki nasıl bir Ağustos bizi bekliyor? Yani bir Merkür Retrosu var gündemde. Bununla ilgili ben şöyle soru aldım. Muhtemelen sen de kendi kanalında denk gelmişsindir. Bu Merkür Retrosu ile birlikte piyasaların biraz daha geri çekileceğini, bu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte böyle bir şey söz konusu mu? Özellikle altın, dolar ve euro bazında, belki borsa anlamında da olabilir, bilmiyorum. Gerçi altından pek böyle bir şey beklemiyorum ama sen ne düşünüyorsun? Merkür Retrosu piyasaları birazcık daha geriye çekecek mi?
Şimdi, evet. Parayla ilgili değildir Merkür Retrosu.
Hı hı.
İletişim trafiğiyle alakalıdır. Manipülatif haberler duyma ve geri çekilme olur sadece Merkür Retrosu döneminde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu Merkür Retrosu'nda bakıyorum piyasalar açısından sıkıntılı tarihler de var, olumlu tarihler de var.
Neler onlar Melda?
Mesela 1 Ağustos çok sıkıntılı bir tarih.
Hangi anlamda sıkıntılı?
Şimdi bizde parayı sembolize eden Venüs'tür.
Hı hı.
Venüs para ve değerleri gösterir. Ekonomik piyasaları da Venüs gösteriyor aslında.
Hı hı.
Venüs'ün yaptığı açılarla biz bunu anlıyoruz astrolojik olarak.
Hı hı.
Burada Venüs'ün sert bir açısı var 1 Ağustos'ta. O yüzden piyasalar açısından sıkıntılı bir tarih.
Peki 1 Ağustos'ta biz neleri yapalım ya da neleri yapmayalım?
Manipülatif şeylere hiçbir hareket yapmamamız lazım. Mevcut pozisyonu korumamız gerekiyor. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil, astrolojik tamamen öngörülerdir.
Hı hı.
Mevcut pozisyonu koruyacağız. Her ne kadar bir şeylerin arttığını görsek de manipülatif olarak hareket etmek için uygun olmuyor.
Çünkü bir anda yükselişler, bir anda düşüşler olabilir. Öngörülemez bu bir dönemi gösterir.
Hı hı.
Şanslı tarihler de var. Merkür Retrosu'na gelen tarih var. Mesela 12'si hemen sonrasında olacak. Yani Merkür Retrosu 11'inde bitiyor. 12'sinde var şanslı tarihler.
Hı hı.
16'sında var ve 26 Ağustos'ta var. Burada alım fırsatı verebilir.
12 Ağustos,
12 Ağustos, 16 Ağustos ve 26 Ağustos.
16 Ağustos ve 26 Ağustos piyasalar için ya da yatırım yapmak için güzel tarihlerdir.
26 Ağustos, evet.
Bu tarihlerde alım yapılabilir diyorsun.
Evet. Alım fırsatı verebilir. Mesela altını güneş sembolize ediyor.
Tamam.
Bakırı sembolize eden gezegen farklı.
Hı hı.
Yani Merkür Retrosu diye altın artacak, düşecek, piyasalar şöyle olacak, böyle olacak demek çok yanlış.
Anladım.
Venüs'ün hareketleri gösteriyor bize çünkü parayı ve piyasaları.
Ya peki bir şey soracağım Melda. Yani astrolojik olarak ne kadar doğruluğu vardır bilmiyorum ama birçok kehanetten bahsediliyor özellikle artık son bir yıldır bu kehanetler daha da fazla. Özellikle 13 Ağustos'ta gökyüzünde duyulacak o sesler ve görüntüler. Öyle bir kehanet var. Astroloji bize bu konuda neler söylüyor?
Valla ben de 13 Ağustos'ta öyle bir kehanet yok. Yani astrolojik olarak bir açı yok.
Hı hı.
Biz çünkü bilimsel, bilimsel bakıyoruz tamamen işe yani.
Hı hı.
Herhangi bir gezegenin bir açı yapmış olması gerekiyor veya herhangi bir gezegenin kavuşum ya da burç değişimi ya da bir yere yerleşim yapması gerekiyor. Ev değiştirmesi gerekiyor ki biz bunlardan bahsedelim veya sabit yıldızın veya sanal noktanın.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan hiçbiri 13 Ağustos'ta böyle bir kehanet olacağını göstermiyor.
Hı hı.
İzleyicilerimize özellikle ben belirtmek isterim ki bu tarz şeylere itibar etmeyin. Ama şimdi Plüton Kova dönemindeyiz. Retro dönemi, Neptün retrosu devam ediyor. Satürn retrosu devam ediyor. Kötücüllerin hepsi aslında şu an retro döneminde.
İş başında.
İş başında değil, tam tersi.
Ha.
Hani biz söylemiştik ya yayınlarımızda Plüton Kova burcuna geçince biz uzaylıları görebileceğiz.
Tam onu soracaktım. Hani acaba o 13 Ağustos'ta bir uzaylı görünümü olacak da kehanet bunu bu şekilde mi dile getirdi?
Evet. Olabilir. Olabilir. Ben medyum değilim.
Hı hı.
Astroloğum.
Hı hı.
Medyumlar var. Saygı duyuyorum.
Hı hı.
Ama hani kehanette bulunmak yanlış. Biz neyse bilimsel veri onun üzerinden konuşmak durumundayız. Bizde de öyle bir şey yok şu an.
Havalar sıcak ama siyaset de çok sıcak. Ankara'da biraz karışık. CHP'ye kayyum atanacak mı? Son dönemlerin en merak edilen sorusu bu herhalde. Ya da atanacaksa ne zaman olacak? Yani CHP'de bir değişiklik söz konusu mu?
Hatta henüz bazı meslektaşlarım Ağustos, Eylül gibi çok ciddi zorlanmaların olacağını söylüyorlar.
Evet.
Tehditler, suikastler vesaire olabilir diyorlar ama ben öyle bir şey öngörmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü CHP'nin mutlak butlan ve kayyum davası ertelendi. Kendi talepleriyle şu an 15 Eylül'e ertelendi bildiğim kadarıyla. 7 Eylül'de de bir ay tutulması gerçekleşecek.
Hı hı.
Bu ay tutulması sırasında CHP'nin haritasının aldığı açılar Çok pozitif. Güçleneceğini gösteriyor ama biri hakkında bir hayal kırıklığı olabilir. Bu Özgür Özel değil bu arada. Biri hakkında bir hayal kırıklığı, bir
Sonraki sorum bu olacaktı. Sen bitir, ben sonra.
sıkıntı olabilir yani orada tutulma sırasında ama güçlenerek devam edecek.
Ekrem İmamoğlu olabilir mi?
Ekrem İmamoğlu'nun haritasına %100 hakimim.
Hı hı.
Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
O zaman başka bir isim.
Başka bir isim ama göz önünde olan bir isimle alakalı bir sıkıntı yaşama potansiyelleri var CHP'de.
CHP'de.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ama ben bir kayyum atanacağını ya da mutlak butlan atanacağını düşünmüyorum veya kapatılacağını partinin düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Astrolojik olarak bu arada. Yani şahsi olarak düşüncem değil bu.
Anladım. Ya evet, biz bu arada bunu gerçekten sadece astrolojik olarak bilimsel veriler eşliğinde gökyüzünün dilini bize aktarıyor Melda. Çünkü bazen videolara şey yorumu geliyor. Sanki biz bir taraftan yana gibiyiz.
Değil.
Biz ne bir tarafın yanındayız ya da bir tarafa karşı değiliz. Tamamıyla
Vatandan yanayım ben. Kendim şahsi olarak.
ben de iyilikten ve sevgiden yanayım. <laughs> Tabii ki öyle.
Hepimiz iyilikten ve sevgiden yana olmalıyız zaten. Bu dönemde daha çok olmalıyız.
Daha çok olmalıyız. Peki bu olacak mı Melda? Yani gökyüzünde şu anda pozitif açılardan bahsettin.
Hı hı.
Herkes bahsediyor, bir olmalıyız, birlik olmalıyız ama yine de o egonun böyle bizi kalıba soktuğu şeylerden de çıkamıyoruz ülke olarak. Yani hep böyle bir şey var, hani ötekileştirme var. Hani aslında biriz gerçekten. Bu pozitif açılar bu anlamda bizi birazcık daha destekleyecek mi Ağustos ayında?
Pozitif açılar destekler fakat şimdi gündemler de var bununla alakalı. Yani şu an tam bir olacak mıyız? Ağustos ayında olmayacağız.
Ağustos ayında olmayacağız.
Öyle bir şey yok yani ama az önce de söylediğim gibi özgürleşmek için kısıtlandığımız dönemlerden geçiyoruz astrolojik olarak yine. Önceden böyle değildi ama yine geçmişe dönüş yapılacak fakat biraz daha zamana ihtiyacımız var. 2026 Haziran'dan sonra daha bir olacağız.
Peki şey mi olacak o zaman, bu gidiş, bu özgürleşme mücadeleleri, o karanlık alan birazcık daha böyle artık dananın kuyruğunun kopma anı mı olacak? Çünkü bir süredir biz iç ayaklanmalardan bahsediyoruz, işte ülkeler içindeki savaşlardan bahsediyoruz.
Rejimleri istemiyorlar. Biraz daha özgürlükçü, barışçı, hümanist rejimleri tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bunu yaparken de geçiş sürecinde bir takım sancılar tabii ki olacak.
Bu erken seçime mi götürecek peki bizi?
Erken seçim ben 2025 yılında öngörüyorum. Tabii astroloji %60 olasılıkla çalışır.
Evet.
Her zaman söylüyorum. %100 bizim her şeyi bilme şansımız yok ama zaten Mart ayındaki ay tutulmasıyla tetiklendi erken seçim.
Hı hı. Hı hı.
O günden beri hep erken seçim konuşuluyor dikkat edersen de.
Evet.
Eylül ayındaki tutulmada gene tekrar erken seçim potansiyeli var. Yani ben 2025 yıl sonuna kadar erken seçimin olma olasılığının çok yüksek olduğunu görüyorum. Ama diyelim ki olmadı. 2026 Haziran'a kadar mutlaka olacaktır.
Ya ben de kalbel vuku olarak hissiyatım, seninle de hep konuşuyoruz. Ben de 2025'te bir erken seçim hissediyorum. Bunun için de tarih olarak sence Eylül, Ekim, Kasım hangisi daha büyük olasılık?
Özgür Özel de 2 Kasım diyor. Astrolojik olarak da Eylül ayının tutulmaları Ekim ayının sonuna kadar çok yoğundur. Kasım ayının başı da aslında onun içine giriyor.
Hı hı.
Çünkü bizim 7 Eylül'de ve 21 Eylül'de 2 tane tutulmamız var. Bu tutulmalar sırasında da erken seçim tekrar tetikleneceği için dediği gibi Kasım'da olabilir.
Hı hı.
Bu arada erken seçim yapmak için bilmediğimiz bazı metotlar varmış. Kendisi açıkladı, ben yakın zamanda dinledim.
O kadar da uzun bir alan değil aslında. Bunu herkes biliyor. Ben geçenlerde şöyle bir şey söyledim ya, herkes her şeyi biliyor. Gerçekten toplum olarak birçok şeyi biliyoruz. Kendimi de ayrıştırmıyorum bu arada. Fakat çoğu zaman bildiklerimizi pratikte uyguluyor muyuz? Burası kocaman bir soru işareti. Umarım bu bildiklerimizin, ya bilgi hep bir modifikasyondur aslında, ötesine çıkabileceğimiz ve gerçekten o bir alanında buluştuğumuz, rahatça huzurla yaşayabileceğimiz günler artık yakında gelir diyorum. Bu da buradan niyet olsun, dilek olsun.
Evet, bir de ben şunu da eklemek isterim ben. Şimdi doğmadan önceki sürecimiz bir sonsuzluk.
Evet.
Yaşamımız son bulduktan sonraki süreç de bir sonsuzluk. Şimdi bu süre içerisinde içine ne dolduruyoruz?
Aynen öyle.
Çok önemli.
Tabii ki birazcık daha kalben vuku dokunuşlara girdik seninleyken. Geldik Özgür Özel'e. Özgür Özel'le ilgili dokunulmazlığıyla ilgili meclise sunulan bir fezleke var. Bunun için bize astroloji neler söylüyor, neler öngörüyorsun?
Şimdi Özgür Özel'in sınavı büyük.
Hı hı.
Bu sınavdan başarıyla çıkabilirse, ben kendi kanalımda da bunları yayınladım.
Hı hı.
Çok ciddi bir siyasi figür haline dönüşecek.
Hı hı.
Ama haritası bir yandan da çok güçlü.
Tam bunu soracaktım. Yani haritası o şeyden çıkabilmeyi destekliyor mu?
Terazi ve Başak ağırlıklı haritası. Her şeyde çok detaycı ve titiz.
Hı hı.
Ve çok güçlü ve insancıl bir haritası var. Dolayısıyla ben bu sınavlardan başarıyla geçeceğini düşünüyorum. Dokunulmazlığının kaldırılacağını öngörmüyorum. Çünkü 7 Eylül ve 21 Eylül tutulması, hatta 21 Eylül tutulması doğum gününe denk geliyor. Onun haritasına da hakimim oldukça. Çünkü son zamanlarda o kadar çok siyaset konuştum ki ben de kendi kanalımda. O yüzden ezberledim artık haritaların hepsini.
Melda'nın şeyini değiştireceğim. Siyasi ve siyasi astrolog, bir de hayır şey diyeceğim, para piyasalarıyla ilgili de hani senin sonuçta bilgi ve yetki verme şeyin de var ya.
Siyasi astrolog olacağım. Ama ya aslında öyle değilim. Şartlar beni ona evirdi.
Evet.
Çünkü niye? Hepimiz aslında siyasetle yatıp siyasetle kalkıyoruz şu dönemde. Yok, benim çok haz ettiğim bir şey değil siyaset.
Maalesef. Benim de hiç.
Ama mecbur, çünkü ülke gündemini takip etmek zorundayız. Bize yansıyor.
Evet.
Dolayısıyla yani Özgür Özel özelinde söyleyeyim, herhangi bir dokunulmazlığın kaldırılmasını ben öngörmüyorum. İki tutulmada da haritası çok güçlü çünkü, ama zorlayıcı süreçleri var. Yok diyemem yani.
Yani bu kolay olmayacak diyorsun.
Ağustos ayında da var. Kolay olmayacak. Yani kaldırılmaya teşebbüs edilse, kaldırılsa bile orada güçlenerek çıkacak bu işin içinden.
Hı hı. Anladım. Şimdi Melda, bir de bizim çok uzun zaman gündemi meşgul eden bir EYT vardı. EYT tasarısı onaylandı. Erken yaşta emeklilik kanunu geçti ve artık onlar mutlu.
Evet.
Bir de mutsuz bir taraf var. 2000 ve sonrası sigorta girişi olanlar da kademeli emeklilik diye bir tasarı paylaşılması isteniyor. Onlar da böyle bir hak talep ediyorlar.
Evet.
Bununla ilgili astroloji bize ne söylüyor? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kademeli emekliliğin ben 2026'da geleceğini düşünüyorum. 2025'te ben geleceğini öngörmüyorum. Onu söyleyeyim. Bana da çok soruyorlar. Çünkü kendi kanalımda da çok soruyorlar.
Hı hı.
Kademeli emeklilik bence 2026 özellikle Mart ayından sonra gelme ihtimali yüksek, Mart'la Eylül arası.
2026 o zaman ilk çeyrek, ikinci çeyrek gibi aslında daha çok.
Evet. Evet.
İkinci çeyrek gibi demeyelim de yani Haziran-Eylül arası olma ihtimali var. Evet ama Mart ayında tetiklenecek o da, işte Mart tutulmalarında tetiklenecek. Bir de öğretmen atamalarını çok soruyorlar bana. Hazır konusu açılmışken onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Onu da 2026'da bekliyorum ben. Çünkü 2024'teki öğretmen atamalarında bayağı bir sıkıntılı şeyler oldu.
Hı hı.
Hani mutlu olmayan bir kesim var, daha doğrusu sıkıntılıdan kastım o.
Hı hı.
2026'da onların da mutlu olabileceğini düşünüyorum ben astrolojik olarak.
Anladım. Aslında birçok şey konuştuk ama son olarak senin notlarında Ağustos için bize özellikle söyleyebileceğin tarihler ya da bu gökyüzü olayları, bazen işte ben sizin tabirlerinizi hala tam olarak bilmiyorum. İşte retro olur, kavuşum olur.
Var, onları şimdi söyleyeceğim hep.
Evet, evet.
Şimdi 6 Ağustos'ta Mars Terazi burcuna geçiyor. 23 Eylül'e kadar da Terazi burcunda kalacak.
Ne demek bu Melda?
Mars terazide zarardadır. Yani savaşçı Mars burada kılıcını zarafetle sallamak zorundadır. Sert bir şekilde sallayamaz. Nezaket göstermek zorundadır. Diplomasi devreye girer burada da. Mars'ın da çok sevdiği bir şey değil ama diplomatik krizleri artırabilecek bir kombinasyon bu. Ülkeler arasındaki ilişkiler gerilebilir ama açık savaştansa masa başı kavgalar gündemde olur bu dönemde.
Hı hı.
Adalet sistemleri, hukuk ve toplumsal eşitlik konularında protestolar, davalar ve yeni düzenlemeler gündeme gelebilir.
Hangi tarih Melda, bunu söyleyebilir misin? Bu çünkü protesto.
6 Ağustos 23 Eylül arası.
Evet.
Evet. 9 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunayımız var. Birey olmak mı, ait olmak mı? Bunu biraz sorgulayacağız açıkçası. Dolunaylar tamamlanma, fark etme ve bırakma zamanlarıdır.
Hı hı.
Kova burcu ise özgürlük, bireysellik, toplumsal farkındalık, teknoloji ve sıra dışı düşüncelerle ilgili olduğu için artık size uymayan bir gruptan, arkadaşlıktan ya da sosyal düzenden kopmak isteyebilirsiniz. Dolunayla birlikte.
Yani o zaman burada birazcık daha çevre değişiklikleri mi söz konusu olacak?
Yani ayrılmalar, sosyal çevrelerden ayrılmalar
Tam onu soracaktım. O zaman evliliklerde de yine bu ikili ilişkilerde de bu ayrılmalar söz konusu mu?
değil aslında.
Daha çok sosyal ilişkilerde mi?
Değil, sosyal ilişkilerde ayrılma. Ben kimim, ait miyim yoksa kendimi mi kaybettim diye sorgulayabiliriz.
Hangi tarihler bunlar Melda tekrar?
9 Ağustos Kova burcundaki dolunay bu.
Hmm.
Dolunay anlatıyorum şu an. Kalabalıklar içinde yalnız hissettiğimiz konular su yüzüne çıkabilir.
Hı hı.
Teknoloji, sosyal medya, yapay zeka, dijital dünya ile ilgili farkındalıklar artabilir.
Hı hı.
Burada da bireysel haklar, özgürlükler, eşitlik gibi konular ön plana çıkıyor. Çünkü Kova temaları böyle.
Hı hı.
Şimdi tabii Merkür Retrosu'nda olduğumuzu da unutmayalım. Bu da Merkür Retrosu'nun enerjileri de devam ediyor olacak. Türkiye'de de eğitim, medya, hukuk, akademi, inanç sistemleri, yurt dışı ilişkiler, göç konularını böyle çok tartışacağız Kova Dolunayı sırasında. Basında dikkat çeken açıklamalar, yüksek öğretim sisteminde kararlar ya da dış ilişkilerde sürpriz gelişmeler ön plana çıkabilir.
Burada hemen araya girerek bir şey soracağım Melda. Bu son olan üniversite sınavı, LGS sınavıyla ilgili Yine sanki böyle bir iptal mi olacak?
Evet.
Çünkü çok fazla birincilikler galiba duyduğum kadarıyla var. Yine soruların çalınmış olma ihtimali gibi şeyler gündemde. Bu orayı da kapsıyor mu?
Valla olabilir ama bu tamamen siyasilerin işi. Milli Eğitim Bakanı bu konuda açıklama yaptı. Bazı muhalefet liderleri de bu konuda açıklama yaptı.
Hı hı.
Kendi aralarında çözmesi gerekiyor ama burada birçok çocuk var. Sınava hazırlanan, hak yenen bir tanesi de benim yeğenim.
Öyle mi?
Evet, LGS'de. O da istediği kadar çok iyi bir noktada değil şu an. Başarılıdır oldukça ama çocuklar bu konuda gerçekten çok zaman ve emek sarf ediyorlar.
Müzdaripler.
Umarım onu da en kısa zamanda düzeltirler eğer öyle bir şey varsa. 10 Ağustos'ta Mars-Plüton üçgenimiz var. Krizleri akıllıca yönetme fırsatıdır bu.
Hı hı.
Özellikle savaşarak değil, zekice plan yaparak kazan dönemidir. İkizler, Terazi ve Kova burçları güçlü olacak bu dönemde. Yani şimdi 11 Ağustos'ta Merkür Retrosu bitiyor. Şükürler olsun. Oh diyeceğiz. Rahat nefes alacağız. 15-18 Ağustos'ta Mars'ta çok güzel kontakları var Merkür'ün. İletişimsel konularda özellikle bir teklif vereceksek, bir görüşme yapacaksak 15 veya 18 Ağustos'u çok gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz.
Bu bir iş teklifi olabilir, date olabilir.
Evet, date olabilir.
Yani ikili ilişkilerde de.
Her şey olabilir. Hepsi için geçerli.
Evlilik tarihi için iyi midir?
İyidir. 15-18 Ağustos çok iyidir.
Tamam.
Jenerasyon gezegenlerinin retro olması çok önemli değil. Merkür retrosu, Venüs retrosu, Mars retrosu yoksa evlenebilirsiniz.
Tamam. Evlenmeden önce Melda'ya başvururum. Ben öyle yapacağım.
Artık iletişimsel konular, teknoloji, ulaşım, belgeler, sözleşmeler, kendini ifade etmeyle ilgili yanlış anlaşılmalar sona erecek Merkür Retrosu'nun bitmesiyle. Şimdi artık sustuğum yerde değilim, sahnedeyim enerjisi ön planda olacak. 12 Ağustos'ta Venüs'ün Jüpiter'le kavuşumu var.
Hı hı.
Güzel güzel açılar var burada. Para ve keyif alanlarında şanslı etkiler var. Aslında 11'ine kadar Ağustos'un biraz zorlayıcı, 11'inden sonra gökyüzünde çok çok güzel enerjiler var.
Hı hı.
Yani aşk ve para konusunda zaten 12 Ağustos söylemiştik. Finansal piyasalar açısından da güzel bir gün diye.
Evet. Evet.
22 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Artık yazı zaten şu an yarıladığımız günlerdeyiz.
Evet.
Başak'a geçmesiyle Güneş'in artık yaz bitiyormuş gibi düşünüyorum ben açıkçası. Biraz daha hani sonbahar etkileri gündeme giriyor Eylül ayı ile birlikte.
Hı hı.
Sağlık sistemleri, düzen, tertip, temizlik, sadeleşme, Başak Burcu temaları ön planda olacak enerjisel olarak.
Hı hı.
23 Ağustos'ta yine Başak Burcu'nda bir yeni ayımız var. İşte burada yürüyün. Yeni başlangıçlar yapmak için inanılmaz uygun, çünkü çok da güzel açılar var. Bir takım ani gelişmelere de açık şeyler yaşayacağız. Fakat burada doğa olayları, deprem tetiklenebilir ama küçük çapta doğal afetler olabilir.
Yani yıkıcı bir deprem beklemiyoruz.
Değil, beklemiyorum zaten.
22 Ağustos mu dedim ben?
23 Ağustos'ta.
23 Ağustos'ta deprem söz konusu olabilir.
Toprak kayması, elektrik kesintileri gibi alanlara etmek lazım.
Doğal afetler.
Evet, doğal afetler. İnsanlar biraz mükemmelliyetçiliğe sığınıp, sıkışıp isyan edebilir. Toplumsal tepkiler artabilir burada da.
Hı hı.
Her şeyi düzene sokmak isterken sistem aniden error verebilir. Bu Başak yeni ayı ile birlikte. Şimdi ama genel anlamda güzel, çok zorlayıcı etkileri yok. Medya yoluyla bir takım skandallar ortaya çıkabilir. İfşalar, belgeler bu yeni ay sırasında.
Peki bu sadece Türkiye için mi? Bütün ülke?
Türkiye için geçerli bu söylediğim şey.
Çok iddialı.
Komşu ülkelerle Yunanistan, Azerbaycan, Bulgaristan gibi ülkelerle ani diplomatik gerilim veya işte diplomatik anlaşmalar da olabilir. Yani bir komşularla ilgili bir mesele var burada. Onu söyleyebilirim.
Merak ettim gerçekten ne olacağını.
Evet. Bilgi ve ulaşım alanlarında çünkü yeni bir düzen kurma ile ilgili bir gündem olacak.
Hı hı.
25 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Aşkta sahne zamanı.
Melda geçen ay da böyle dedik ama ben henüz o aşktaki sahneyi göremedim.
Şimdi biz bu çekimleri yaparken şu an 17 Temmuz'da daha 13 günümüz var. Birazcık alıcıları açmak lazım bence. Ayağımıza gelmiyor değil mi? Birazcık daha bu konuda çaba sarf etmek lazım. Aşkta daha cesur yaklaşacağız 25 Ağustos'la birlikte. Giyim kuşamda daha dikkat çekici böyle parıltılı gold gold şeyleri tercih edeceğiz.
Çok severim pırıltıyı.
Yaşam enerjimiz yükselecek. Evimizde gold objeler alabiliriz. Zaten birazcık daha böyle Aslan Burcu temaları hep böyle gold. Bu arada Aslan Burcu bizi izleyenler varsa evlerinde bol bol gold ya da bollukla alakalı bir sıkıntısı yaşayan olanlar varsa her şeylerini gold'la değiştirsinler. Mesela para sıkıntısı olan, yani şöyle söyleyeyim.
Bence herkes o zaman. Çünkü bir noktada
Evinde gold çok sembol olup ya da kendisi çok gold şeyler takıp para sıkıntısı çeken hiç kimseyi görmedim ben bu zamana kadar. O yüzden tüm mertebede böyle ışıltılı parıltılı goldlar gösteriş gibi düşünmeyin. Çekiyoruz onu. Çünkü çekim alanımız, frekansımızı benzer benzeri çekiyor.
benzer benzeri çeker. Ben o yüzden mesela altını mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle de bayan danışanlarıma. Çünkü altın kendi frekansı çok yüksek olduğu için onu taşıyanın da frekansını yükseltiyor.
Evet.
Her anlamda iyi. Evet.
Ama mümkün mertebede altın taşırsanız, altın severseniz sevdiğiniz şey olduğu için size gelir.
Tamam. Altın altını çeker, benzer benzeri çekerden diyerek.
Evet.
Melda çok keyifli bir sohbet oldu. Ben zaman nasıl aktı anlayamadım şu anda. Gerçekten izleyenleri de fazla sıkmamışızdır umarım. Eğer sizin de sorularınız varsa mutlaka yorumlarda paylaşın. Bekliyoruz. Bir sonraki yayında Melda ile cevaplayacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz sevdiklerinizi de paylaşıp kaydetmeyi unutmayın. Melda'nın ve benim YouTube kanalıma abone olmadıysanız tabii ki de hemen abone olmayı da hatırlayın. Ağustos daha güzel bir ay olacak. İnşallah bundan daha iyi nasıl olur? Yaşanılan o üzüntülerin de hediyesi neler olacak diyerek kocaman bir soruyla yayını kapatıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.